Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Mezattan aldığım ürünler içinde bir tane Asus'un K013 modeli vardı. O videoda göstermiştim. 3 tane de elimde vardı. Bakalım bu 4 tabletten bir tane tablet çıkartabilecek miyiz? Bu videoda göreceğiz. Öyleyse hemen videoma başlıyorum ben. Videoya başlamadan önce abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, o videoda da göstermiştim. Mezattan aldığım ürünler içinde çıkan bir tabletti bu. Bunlardan bir tanesini de şuydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Kadıköy Bit Pazarı videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Kadıköy Bit Pazarı'ndan aldım. Hemen şöyle lazım olan şöyle çıkartayım. Arkadaşlar tabletin bataryasını, şu aradaki flexini almışlar. O yüzden biz şimdi bu tableti tamamlayacağız. Muhtemelen anakartı bozuk. Anakartını da değiştirelim. Önce bir test amaçlı şu Kadıköy'den aldığım tablet oradayken de anakartını sağlam olarak görüp almıştım ben bu tableti. Şöyle yaklaştırayım. Evet, gördüğünüz gibi amper çekiyor arkadaşlar. Bu tableti sökerek başlayacağım ben.
Evet arkadaşlar, önce anakartını bir deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmazsa eğer diğeriyle değiştirerek devam edeceğiz. Evet, tahmin ettiğim gibi anakartı bozulduğu için muhtemelen boşaltmışlar tableti. Herhangi bir şarj alması falan gözükmüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen anakartını da değiştireceğim ben. Anakartını da değiştirerek devam ediyorum.
Şu flex'i taktık mı arkadaşlar? Bir daha deneyeyim. Herhangi bir yanlışlık olmasın. Boşuna da uğraşmamış oluruz ha. Batarya flex'ini taktım mı takmadım mı orada kararsız kaldım. Evet, batarya flex'ini muhtemelen takmamışız. Gördüğünüz gibi amper çekmeye başladı. Biraz bekleyelim bakalım görüntü gelecek mi? Şöyle bıraktım ben. Dediğim gibi %90 anakart arızalı bu tabletin. Yine de denemekte fayda var. O yüzden dolana kadar bekleyelim. Uzun zamandır şarj olmadığı için biraz geç açılacaktır muhtemelen. Gördüğünüz gibi hala amper çekiyor. Böyle biraz bekleyeyim ben arkadaşlar. Videoda çok uzun sürmesin. Bakalım açılacak mı? Açılmazsa anakart değişimi videosunda devam edeceğiz videoya. Açılırsa testlerini yapacağız. Bir 5 dakika bekledikten sonra tekrar açayım. Bu şekilde bırakıyorum ben de. Bir 10 dakika geçti arkadaşlar videoyu durdurduktan sonra. Gördüğünüz gibi amper 17'lerdeyken 0.40'lara kadar çıktı. Normal şartlarda görüntü şimdiye kadar gelmesi lazım. Bakalım. Power tuşumuza basalım. Bir tepki verecek mi? Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir tepki vermedi. Anakartı değiştirerek videomuza devam edelim. İki anakartı da sökerek devam ediyorum.
Montajına geçmeden önce arkadaşlar tekrar şarja takacağım. Batarya fleximize de taktım şimdi. Bakalım görüntü verecek mi? Pazardan alırken ışık yanmıştı. O yüzden anakartın sağlam olduğunu düşünüyorum. Ekranda da problem olabilir arkadaşlar. O yüzden de görüntüyü vermiyor olabilir. Gördüğünüz gibi amper çekiyor. Görüntü vermesini bekliyorum. Şu anda herhangi bir görüntü gelmedi. Bir 5-10 dakikada böyle bekleyelim arkadaşlar. Bakalım görüntü gelecek mi? Çünkü o anakart görüntü veriyordu biliyorum. Görüntü gelirse toplarız arkadaşlar. Görüntü gelmezse muhtemelen ekran arızası var. 10 dakika sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika sonrasındayız. Biliyorsunuz ki bu tabletler beklediği için bataryaları boşalıyor arkadaşlar. O yüzden biraz beklemeniz gerekiyor sonuç almanız için. Veya şoklamanız gerekiyor. Ben şoklama yöntemini kullanmak istemediğim için bekledim. Bakalım bir sonuç var mı? Ben de tabletin başında beklemedim 20 dakika. Görüntü gelecek mi gidecek mi diye. 20 dakika sonra power tuşuna basıyorum tabletin.
Bakalım herhangi bir tepki verecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi tabletimiz şu anda açılıyor arkadaşlar. Bakalım ASUS yazısını geçecek mi? Yazıda mı kalacak? Birlikte göreceğiz. Umarım yazıda kalmaz. Yazıda kalırsa tableti toplayacağız arkadaşlar. Videomuzu sonlandıracağız. Yazıda kalmazsa zaten çalıştıracağım. Testlerini birlikte yaparız. Sonra montajını yaparız. Açılmasını bekliyorum şu anda. Evet. Yazıda kalmadı arkadaşlar. Tabletimiz açıldı. Şöyle zaten görüyorsunuz. Şöyle birkaç deneme yapalım. Evet, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Kamerasına bakalım. Kameraları nerede diye bakıyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle şu fazlalıkları kaldırayım ben. Bakalım Android kaç kullanıyormuş cihaz. Evet, 5. Muhtemelen EBA, Zoom açacak tablet. Hemen tabletimizi toplayarak işe devam edelim. Şarjdan çektim. Ses de geldi, duydunuz herhalde. Öyleyse ben tableti toplamaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, toplama işlemlerimiz bitti. Şöyle bir tane de en temiz olan kapağı seçelim buna. Şu kapak şuralarını sildikten sonra temiz olacaktır. Evet, hemen kapağımızı da silelim. Ve tabletimize şöyle bir göz atalım. Evet arkadaşlar. Diğerini ben videodan sonra toplayacağım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani iki tabletten bir tablet çıkarmış olduk. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.